Papatya. Alası bak. Bak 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 bak.
Ay çok güzel.
Aa, ala
Halasının gülü be.
Ay büyük halası
Maşallah.
bak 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 bak.
yesin
Allah bak.
Nene bak bak papatya.
onu. Ay yesin.
Kızım.
Ay be. Annem işte babasının bir tanesi. Annem işte babasının bir tanesi.
Papatya, papatya.
<laughs>
Ah, Allah nazardan saklasın.
Oh oh oh.
Baba kız pek bir sevişirsiniz.
Bak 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 bak.
Zaten bu bebek doğduğundan beri benim şeyim pabucum dama atıldı.
Aha. Aşk olsun be şahanem be. Senin pabucun hiç dama atılır mı be? Senin yerin başka, papatyanın yeri başka be. Bir öpücük ver bakayım. Aa. Bak.
Bak kız surat asarmış.
Bak.
Şuna bak, kıskançlık yap.
Bak. Bak. Hakikaten ha, işimiz var bizim bununla. <laughs>
Ay zevzeklik etmeyin de verin torunumu bana. Birazcık da ben seveyim.
Al nene.
Oo canım benim, canım.
Ay. Alo, buyurun.
Ferhat, benim Cavidan.
Buyurun abi. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Kusura bakma, rahatsız ettim. Şerki odadan tıkırtılar gelir. Hırsız girdi galiba. Çok korkarım. Bir gelip bakabilir misin?
Tabii abi. Siz hiç meraklanmayın, sizi havaalanına yetiştireceğim. Hemen gelirim. İyi günler. Allah Allah.
Kim bu densiz sabah sabah kargalar kahvaltısını yapmadan?
Ya bir müşteri şahanem ya. Havaalanına gitmesi lazımmış da bırakır mısın diyor. Ben onu havaalanına bırakıp geleyim. Hadi.
Ferhat bir şeyler atıştırsaydın ya.
Müşterim var dedi ya Sultan.
Ama ne kıymetli müşteriymiş bu da be.
Günaydınlar olsun.
Günaydın.
Teyze kızı. Teyzem seni çağırtır.
Hayrola, niye çağırtır?
Özel bir mesele. Öyle er kişinin içinde konuşulmaz. Azıcık gelsin dedi.
Allah Allah.
Kısmet ana, torunu sana emanet. Ben şu deli anama bakıp geleyim, tamam mı? Gene niye çağırmış bilmeyeyim.
Tamam gelinim, sen işine bak.
Hadi yürü. Kız ana. Hayrola? Ne çağırtırdın sabah sabah, neymiş bu mühim mesele?
Şöyle bir bakıyorum sana. Ha canım. Acaba diyorum söyleyeyim mi söylemeyeyim mi diye düşünüyorum kızım.
Ne demek söylesem mi söylemesem mi? Ne söyleyeceksen söyle.
Hı. Kızım olur mu hiç öyle? Patladana söylemiyor böyle şeyler. Ya sağlık durumun uygun değilse, ya haberi duyar duymaz anam kalpten zırt diye giderse. Gudik, tansiyonunu ölç.
Evet.
Şimdi anlarız durumunu. Hı.
Şunu şöyle tak bakalım.
Ya ne yapıyorsun ya? Kız ana bu ne be? Şaka mı yapıyorsun siz?
Şaka yapar mıyım kızım hiç? Hı.
Evet, 11'e 8.
Hı.
Hastamızın sağlığı iyi gözükür.
Hı.
Başlayalım.
Hı. Kızım Sultan, İsminin açıklanmasını istemeyen bir dedikoducu karı var. Aldığımız habere göre Ferhat kalkmış gitmiş seni aldatmış.
Ne? Sen ne dersin kız ana?
Ha, güzel.
13'e 8 teyze.
Vallahi ben duyduğumu söylerim. Mayalli çalkalanıyormuş. Sen nasıl duymadın bilmem.
Ya kimle aldatıyormuş be?
Hı. Dansçı Cavidan var aşağı Mayalle'den onunla. Ha.
Olamaz. Olamaz.
14-8 devam devam.
Ha, güzel.
Ya kız ana, o kadın daha 2 gün önce işe başladı. Nasıl oluyor bu iş?
Ha, iyi.
15'e 9.
Kızım maşallah seni koca var ya baya hızlı çapkındır. Anında rampayı kurdu demek ki.
Rampa 16-10.
Şimdi canım haber kaynağımızdan edindiğimiz bilgilere göre seni koca kalkmış gitmiş Cavidan'a ev kurmuş.
Ne?
Kaçıldı. Ha.
Kız ciddi misin be ana?
Ha.
18-11.
Güzel. Yeminle valla. Valla adresi bile verdiler. Kaçıldı.
19-11.
Hı, iyi.
Yeter artık teyze. Kızın sağlık durumu riske girdi.
Şimdi canım işe gidiyorum ayağına seninki zırt pırt gidiyormuş. Soluğu sözü koynunda alıyormuş kızım, evinde alıyormuş soluğu.
22'ye 13. Gidiyor teyze, aslan gidiyor.
Başlayacağım şimdi seni de tansiyonuna da aletine de. Kız ana yürü gidiyoruz.
Gidelim nereye?
O kadının evine gidiyoruz. Ferhat az önce işe giderim diye evden çıktık.
Ha.
Kadının evine gitti kesin.
Koş hanım sen git baskını ve ben geliyorum şimdi.
Kız ana saçmalama be. Bırak çekirdeği, beraber gidiyoruz yürü. Bırak şu çekirdeği, bırak kalk yürü.
Nerede? Nerede hırsız? He? Burada mı yoksa?
Yok yok, hırsız değilmiş Ferhat. Mutfakta fare varmış. Onun tıkırtısını hırsız sanmışım ben.
Fare miymiş? Yapma ya.
Ferhat kusura bakma. Sen de kalktın ta oralardan geldin.
Önemli değil canım. Hırsız uğursuz olmasın da. Neyse hadi sana hayırlı günler.
Dur gitme Ferhat.
Ne oldu?
Bir konuda fikrini almam lazım. Bir dakika gelir misin? Geç otur buyur. Bir çay içer misin?
Yok sağ ol.
Ben bir ek iş buldum da çalışayım mı o işte, ne dersin? Başarılı olur muyum?
Yani işine bağlı Cavidan. Ne işiymiş bu?
İç çamaşırı mankeni olacağım Ferhat. Sence benden iç çamaşırı mankeni olur mu?
Aa!
Baksana.
Ya ne yapıyorsun ya? Bu ne be?
İç çamaşırı. Sen ne sandın? Şöyle bir yürüyeyim de sen de not ver, olur mu?
Oy! Aa! Cavidan! Ya Cavidan delirdin mi? Giy şunu üstüne ya.
Dur giydirme. Fikrini söyle.
Yok giy üstüne giy. Ya.
He? Nasıl olmuş Ferhat?
Giy Cavidan. Giy üstüne gözünü seveyim ya. Ne iç çamaşır mankeni.
Gözünü seveyim bak. Görecek ya dedikodu çıkar Cavidan. Ye şu bornozun üstüne gözünü seveyim ya.
Bak.
Ye giy.
Aa, ses oradan gelir bak.
He?
Şşt, yavaş.
Olmaz olmaz. Bu iş hayatta olmaz ya. Gözünü seveyim yani.
Ferhat!
Ay, Şahanem.
Kızım tam zamanında gelmişiz. Seninki karının ceza sahasına girmiş.
Giy şunu ya.
Karıyı soymaya başlamış bile.
Ya mesele göründüğü gibi değil Şahanem. Vallahi bak açıklayabilirim.
Nesini açıklayacağım lan bu durumu?
Ay, Şahanem.
Nesini açıklayacağım bu durumu? Ne? Nesini açıklayacağım?
Şahanem. Şahanem vallahi bak açıklayabilirim bir dinle ya.
Nesini?
Ya Şahanem ya vurmayın be. Şahanem.
Sen beni nasıl aldatırsın lan?
Şahanem vurmayın. Ay.
Sen nasıl lan sen? Sen ha sen
Çalış teyze.
Ya vurmayın be.
nasıl ha nasıl
Vur vur.
Şahanem bak
ha
Acıma.
vallahi billahi bak yanlış
ha ha
Bakayım teyze.
yapıyorsun ya.
Vur vur.
Şahanem.
Ağzına ağzına vur.
ha ha.
Ya vurmayın be. Ay.
Vur teyze. Ahlaksız şoför.
Ne oluyor orada?
Abi. Bunu abu zilliyle yakaladık.
Ay.
Cezasını keseceğim.
Ne demek yakaladık? Onlar evli zaten.
Ne?
Yok yok.
Evet evli.
Vah.
Ben de evimi kiraladım onlara.
Kızı gördün mü? Ha seninki karıyı dost tutmuş yetmemiş gitmiş bir de ev tutmuş üstüne üstlük.
Vur. Evini kiralamış bir de.
Tüh senin suratına Ferhat. Bitti artık her şey. Yarın bebeğimi alır, anamın evine giderim. Duydun mu?
Kız yarını niye bekliyorsun? Şimdi de gidip alalım bebe.
Ha, doğru kız sana. Hemen gidelim.
Yürü.
Yürü.
Şahanem. Şahanem.
Yürü.
Allah senin belanı
Pembe abla.
Yürü.
versin. Allah seni kahretsin.
İç çamaşır işi olmaz Cavidan.
Bak papatya'ya bak çok.
Kız sen eşyaları topla.
Ay aman ne gibi.
Ben bebeği alıyorum. Ver. Buruşukmuş ama bebeği ver bana.
Ne
Ha, konuşma.
Ne olur be?
oluyor be?
Kız delirdin mi sen Pembe abla?
Sen konuşma dedim. Şurada dur. Gudik sen de git sultana yardım et toparlasın.
Tamam teyze.
Bundan sonra torunumu size göstermiyorum anam. O yüzden şimdi ki son kez doya doya bakın ona. Al işte al. Ha işte al. Ha ha ha.
Ay bebemiz.
Tövbeler olsun Pembe, ne olur söylesene.
Sultan terk ediyor burayı, anladınız mı şimdi?
Ah niye be? Kız niye terk edersin be? Ne olur be Sultan.
Şahanem. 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 Şu bak yeminle açıklayabilirim Şahanem ya.
Yürü kız ana. Gidiyoruz.
Şahanem bak büyük bir hata yaparsın ya. Şahanem.
Ya bırak kolumu be. Bitti Ferhat bitti. Anladın mı? Yürü kız ana.
Geldim kız.
Bak. Şahanem.
Bırak.
Şahanem ya. Ay.
Allah'ın cezası var o.
Ya çocuğumu götürmeyin be.
Ama bek gitti.
Ahlaksız şoför.
Hadi lan.
Bak. Bak dedesi bak. Torunumu getirdim. Artık bizimle yaşayacak baba.
Sultan, bu eşyalar ne kızım?
Evi terk ettim dedi.
Allah Allah, niye ki?
Canını yesin senin.
Ya Ferhat beni karılarla boynuzlarmış meğerse.
Aa, ne dersin sen kızım? Ferhat hayatta yapmaz öyle şey.
Baba, nereden biliyorsun yapmayacağını? Affedersin yani yedin. Gözümle gördüm, aldattı değil mi kız ha?
Evet teyze.
Ha işte.
Ceza sahası içinde 9 kusurlu hareket.
Allah Allah.
Aman boş verin be kız. Kocanın iyisi 9 oturakta paralansın.
Aman.
Ben sana yeni kocalar bulurum. Zengin zengin.
Aman be, tüküreyim kocasına. İstemem artık kocam hoca.
Tamam anam. Ben de gider papatyağıma bulurum. Papatya, güzelim bulayım mı sana zengin kocalar? Ha? Ha bak zengin kocayı duyunca nasıl pişmiş kelle gibi sırtarır valla. Ana valla bu nenesi gibi para güz olacak.
İnşallah, inşallah.